Alo.
Alo.
Göreçkilerin konağı buyurun.
Alo. Kimle görüşüyorum?
Ben Cemal Göreçki. Sen kimsin?
Kim olduğum mühim değil. Bak şimdi beni iyi dinle. Cemal Göreçki, Refika Göreçki elimizde.
Ne? Ne diyorsun lan? Ne demek Refika Göreçki elimizde?
Abi ne oldu?
Şu demek. Kendisi bizim tarafımızdan kaçırıldı.
Sen ne diyorsun lan? Sen benim anamı nasıl kaçırırsın?
Cemal ne diyorsun sen?
Refika'yı mı kaçırmışlar? Kim kaçırmış oğlum? Ne diyorsun sen?
Abi ver şu telefonu bana.
Dur be oğlum dur. Bana bak lan. Şaka mı yapıyorsun sen? Bak eğer şaka yapıyorsan var ya oraya gelirim ciğerini sokarım senin.
Şaka değil birader. Ananı bir daha görmek istiyorsan dediklerimi aynen yapacağım. Anayın canına karşılık beş milyon lira istiyorum.
Ne? Beş milyon mu?
He beş milyon. Çok mu geldi? Koca konakta oturuyorsunuz. O kadar da paranız vardır zar. Parayı hazır et. Nereye getireceğini ben sana söyleyeceğim. Ha, sakın polisi arayayım deme. Kulağımız kesiktir, duyarık. Polisi bu işe karıştıracak olursan ananı bir daha göremezsin Cemal Göreçki.
Alo. Vay şerefsiz kapattı.
Ne olmuş abi?
Oğlum anlamadın mı konuşmamdan? Anamı kaçırmışlar. Karşılığında da beş milyon fidye istiyorlar ya.
Anam. Ay nedir bizim bu başımıza gelenler ya?
Ben hemen polisi arıyorum.
Dur arama. Arama oğlum. Eğer polisi karıştırırsanız ananızın son görüşünüz olur bu dedi ya.
Çocuklar beni tutun, fena oluyor.
Aman babam. Dur, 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 dur. Gel baba. Ha, kolonya getirin. Su, su, su.
Ya bakın bu işte bir tuhaflık var. Baba, sen az önce annem için erkenden uyudu demedin mi?
Refika, Refika.
He dedi. Yemin olsun dedi.
E bu adamlar nasıl kaçırdılar ki annemi? Biri girse duyardık.
Evet ya Ali doğru söylüyor. Yani bir bağırış çağırış bir şey duyardık mutlaka.
Ben aşağı bakacağım.
Yürüyün millet, yürüyün.
He vallahi hanımımın sesi gürdür. Aşağıdan bir bağırdı mı burada aynalar çatlar.
Anne! Annem!
Ay!
Annem!
Ay ne oluyor?
Oh, Buradaymışsın.
Ay yangın mı var? Ay ne oluyor ayol?
Anam.
Refikam, kaçırmamışlar seni.
Aa ne diyorsun ayol Fazıl Bey? Ay niye kaçırsınlar işte uyuyup duruyorum burada. Ay tövbe yarabbim.
Şükürler olsun ya Rabbim.
Ya annem, demin bir manyak aradı beni.
Ee?
Ananı kaçırdık, beş milyon da fidye istiyoruz diye. Ondan böyle apar topar şey ettik ya.
Beş milyoncuk.
He.
Ulan beni o kadar paraya mı layık görmüşler?
Ah.
Ya babaanne sen de buna mı takılıyorsun ya? Hayret bir şey.
Kurban olayım ben sana. Neye takılacağım bu yaştan sonra he? Ben daha fazla ederim bir kere.
Peki bu arayan kimdi?
Bence var ya biri Cemal abimi büyük işletti ha. Vallahi bak.
Lafa bak lafa. Sanki siz işlemediniz. Oğlum hepimiz inanmadık mı? Hepimizin ödü kopmadı mı ya?
Ah annem. Yemin ediyorum üzüntüden doğru verecektim ya. Ah canım benim. Kızım ben sensiz ne yapardım? Çekil. Ay.
Anam ben de sensiz ne yapardım ki hanımım vallahi. Anam.
Aa! Ay manyak Birgül. Kız ne yapıyorsun? Kadın hamile.
Birgül gel böyle.
Ay düşürecek çocuğunu.
Doğuracak. Yavaş.
Yani hanımım bir sevinçle ne yaptığımı biliyor mu bakalım?